Dururum, ister araba sürerim, ister yürürüm.
Arkamdan gel.
Sen niye bankaya gidiyorsun diye soruyor muyum ben sana ya? Niye bankaya gidiyorsun Alican? Niye o siktimin yerine tek başına gidiyorsun diye soruyor muyum? Efendim?
Benim iki kez ölmeme rağmen sizden fazla param var hala. Bunun için.
Birini indirdim. 3 kişiler.
Geldi sana geldi, sana geldi.
3 kişiler, 3 kişiler. İndim.
Öldüler. Ya biz mi geleceğiz buraya arkadaş?
Gel gel.
Gel gel.
Eski PUBG'cilerden kim kalmış?
Abi su çal, abi su çal. Bak bak bak, bu arkadaş da gelip paraları toplar, tamam mı? Sen öldürürsün, bu arkadaş paraları toplar. Ya paraları ona bırakabilirsin.
Biz böyle delikanlıyız, ne yapalım yani?
O binaların arkasında adam var. Biri beni oradan vurdu.
Vay arkadaş ya.
Valla.
Şurada iki takipçilerimle konuşmama izin yok ya. Sinirlendim la ben.
Merhaba arkadaşlar. Alican'a küfretmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Tıbırlarımla konuşamıyorum.
Abi hangi biriyle konuşacaksın ki?
Hepsiyle.
Yetişemezsin ya.
Hepsiyle ben böyle teker teker ilgilenirim.
10.000 adamdan bahsediyorsun ya.
10.000 mi?
Tabii 10.000.
Bir şey mi geliyor bize doğru?
Drop mu ki o illa?
Vallahi drop.
Ben drop'un yanındayım ya.
Ben altındayım.
Altında mısın?
Evet.
Gökhan yalan söyleme.
250, 240, 230.
Alican sesini kıstım ben abi, bir şey söyle.
Nasıl ya?
<laughs>
Drop'tayım.
Arkandayım, koruyorum seni. Al Alican, paraları al.
Hadi alacağım tabii.
Takım arkadaşını vurabiliyoruz mu?
Ha? Yok vuramıyorsun.
Yok.
Keşke vursan.
Ben tam altındayım.
Seni bir vursam.
Kimin üzerine düşerse o alır.
Bu ne la? Ana daha drop gelmemiş.
Aa, kafama gelir.
La öleceksin öleceksin.
<laughs>
Siz açın ben paraları alayım.
Tam şuraya fışkırtacak paraları.
Vazgeçtim. Açmıyorum bunu. <laughs>
Şuraya fışkırtacak para. Aha hepsini aldım.
Ben niye alamadım lan?
<laughs>
Ayıptır ya. Aha.
Oğlum senin benim param var ya.
Kamyonda para var. Ha?
Ayıp, hepimizin parası.
Hepimizin parası.
Bak şimdi. Bu ne? UEV.
Dur bir dur.
Ahmet, UEV diye bir şey var, tamam mı? 3'e alıyorsun onu.
Tamam.
Uçağa basıyorsun. Bak soldaki küçük harita var ya.
Tamam.
O yanmaya başlıyor. Düşmanları gösteriyor sana. O UEV diye yazıyor üzerinde.
Düşman gözükmedi demek ki yok. Tamam.
Çabuk öğreniyorsun.
<laughs>
Aldın mı o parayı da?
Evet.
Alın alın. Bütün parayı alın.
Abi uzak durun, uzak durun ondan.
Ben üstümüzdeki parayı atabiliyor muyuz?
Tabii atabiliyorsun.
Tabla.
Taba basıp atabiliyorsun aynen.
Atıyorum parayı. Alın. Yok oğlum, para atamıyorsun burada.
Zaten ben parayı atmıştım diyeceksin değil mi?
Ne diyor la? Balon diyor. Parayla dolu diyor. Onu bir bulalım.
Yok yok, o biz attık o balonu parayı güvenceye almak için.
Balon buluyorsun.
He.
Balon çıkarsa onu al abi.
Parayı güvenceye alıyorsun.
O çok önemli bir şey. Yoksa kumbaraya gitmek zorunda kalıyorsun.
Aa yukarıdan biri iniyor.
Nerede?
Dur öldü.
Tarafta 35-40 tarafına indi.
İndi.
Ama uzaktan.
Siktir et, uzaktaysa boş. Oo, kırmızı kasa en sevdiğim.
Aa bir daha iniyor aynı yere.
O çok uzak ya.
Millet parayı veriyor 200 metre ilerimize.
Aa, kırmızı kasa. Güzel.
El alemin enemisi UAV açıyor.
Aha, bir balon daha buldum. Parası olan varsa gelsin.
Bakın şurası ana baba günü.
Ahmet benim yanıma gel istersen para koyalım abi.
Benim param sığmaz o balona.
F'ye basarak koyuyorsun.
F mi?
Aha. 150 bin alıyor en fazla. Ondan sonra bu var var hala var.
Bende para var mıymış ya?
24 bin para var sende. Gökhan, Semih.
Hı.
Ne yapıyorsunuz?
Tanıyoruz.
Ben şeydeyim, kumbaradayım.
Kumbaraya gitmeyeceğiz mi? Adam var mı?
Şu an yok. Oo, biri para düşürmüş.
Ben şu otogaleriye bir gidip geliyorum ya.
Çağırsanıza helikopteri ya.
Ahmet şimdi 1 milyon toplayınca bizim çantalardaki paralar sıfırlanıyor.
Ahmet.
Heh.
Değil mi?
F'ye bas abi orada. Ahmet F'ye bas. Tamam. Mevzi al şimdi. Helikopter gelecek. Çanta sarkıtacak bize.
La ben gene balon buldum.
Çanta geliyor.
Tamam. Ona şimdi paraları bırakacağız.
Balona bırakır gibi abi.
Arbaletle oynamak isteyen var mı?
Abi o tek atıyor yalnız ha.
Evet. Ben otomatik tüfekle zor vuruyorum. Arbaletle hiç vuramam herhalde.
Ha. Semih sever onu ya. Böyle ilkel silahları seviyor ya.
<laughs>
Kar 98 falan.
Ya ben sallama falan seviyorum.
Oo.
Pala.
Ha veya düzüne daş var mı daş?
Kar 98 güzel silah ya.
ByTek asla para bırakma, tamam mı?
Arbalet.
E dur bir Gökhan. La benim de. Gel para koyalım şuna. Aa senin paran yokmuş ki.
Verdim ben.
Gel şu süpermarkete gidelim ya. Aha kral burada.
Ezmeye gidiyorum ben. Sen de bak araba al ezelim.
Ben şu paramı koyuyorum ya. Kral çatıdadır ya. Aa burada burada.
Önümde la. La la la. Arkadan yiyoruz arkadan.
Yok yok öldü.
Arkada adam var ya.
Lan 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 varmış lan hakikaten.
Diyorum sana arkadan yiyoruz diye.
<clears throat> Araba geliyor bir tane size doğru.
Ah siktir ya. Neyse Allah'tan paramı koymuştum.
Alırdık biz onu. Çok şeysiz girdik ya.
Ben o kamyonun senin kamyon olduğunu geç fark ettim. Ha Semih üstünde 300 bin dolarla git oraya. Ha. Elinin amacına uydun.
Şuraya indiler.
La arkandan sıkıyorsun.
Öldü.
Nasıl öldü lan?
Ben öldürdüm. Ha, arkandan bir tane daha var.
Onu yaraladım ben.
Düştü. Öldü.
Önde de bir tane ben öldürdüm. Adam var. Öldü.
Paraları toplayın.
Sen top aldın mı onun parasını?
Çağırıyorum. Aldım aldım.
Ha burada ölen adam nereye gitti?
La orada değildi lan.
Birinci miyiz şu an?
Tepeye bakın. Tepeye bakın.
Hangi tepe?
Bizim tepemize gelebilirler.
Helikopter çağırdın mı?
Çağır.
Tepede herhalde, tepede.
Çatıda çatıda çatıda.
Hangi çatıda?
Karşı çatıda.
Veriyorum ben parayı.
Semih sen de ver.
La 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 kim atıyor?
Semih paranı ver paranı. Güzel.
Adam gördüm.
Ben de gördüm.
Zırhı kalmadı.
Arkamızdan gelebilirler ha. Kral bu tarafta, kral bu tarafta. Arabayı... Oha.
Hop düştüm.
Koruyun bizi, koruyun bizi.
Çatıya bak.
Koruyorum.
Abi direkt krala doğru gidiyoruz. Armorları basın.
Benim şarjörü de değiştirmem lazım ya. 3 gün sürüyor.
Kendimi kurtarıyorum, beni bir koruyun.
Kim sıktı la sana?
Çatıdan biri sıktı.
Tamam sikeceğim ben onu. Bir saniye dayan. Ölme. Siktim belasını.
Camda herhalde, orada bir yerde.
Az siktir öldüm ya.
İçeride mi?
Ha.
Bomba indi.
Kralmış lan o.
Aha.
Çekil oradan, çekil oradan. Ahmet çekil oradan. Ahmet geri çek, geri çek, geri çek.
La çekilmesine gerek yok. Ona işlemiyor lan.
Şuraya girdi, şuraya girdi.
Adam aşağı attı adamı.
Çatıda biri var.
Burada. Çatıya tutun, ben burayı tutacağım.
Biri soldan geliyor, soldan.
Amca sen bu yayını nasıl yayınlıyorsun ya?
Ne oldu lan? Ha? Bir dakika dur, duyamıyorum senin uçak şeyini.
Arkadaymış.
Dedim ama arkadan geliyor demiştin değil mi?
290 tarafında. Ben kendimi nasıl kaldıracağım?
B'ye basılı tut.
Drop'u alıyorum.
Ha, yok ki.
Bekle dur, ben geldim. Arkadaymış derken?
290 tarafında.
Yere yatıp kurtarabiliyorsun bunu. Tamam, 1 milyon olduk. Paralar sıfırlandı.
Alican'ın orada adam herhalde.
Armor bas, armor bas. Aa burada da burada. 240'ta. Kral herhalde o. Onun parasını almamız lazım.
Benim parama bakar mısınız bir?
Abi biri indi çatıya. Soldan biri sıkıyor. Soldan, arkadan.
Ya yanında drop var. Sen yayını nasıl eskisi gibi yapmıyor mu drop?
Düşürdüm. O da beni düşürdü. BYTEK arkanda da var. BYTEK arkanda var.
Biri düştü.
Tamam.
Düşürdüm.
Direkt öldür.
Benim paramı da al.
Ya. Düştüm.
Tamam bekleyin.
Nasıl düştün?
20 saniye oyun bitiyor.
La la la.
Ölmeyin la.
La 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 la.
La lütfen ölmeyin.
Düşürdüm. O da beni düşürdü.
La ölmeyin la. Neyse ölün la, sıfır paranız varmış. Ölün.
<laughs>